Merhaba arkadaşlar. Bugün size dünkü Gamescom etkinliğinde duyurulan, ilginizi çekeceğini düşündüğüm iki tane oyundan bahsedeceğim. Bu oyunlardan ilki 13. Cuma'nın oyununun biliyorsunuz yönetici müdür tarafından geliştirilmiş bir oyun. Oyunumuzun ismi Killer Klowns from Outer Space, yani uzaydan gelen palyaço katiller. Kendisi 13. Cuma gibi film uyarlaması bir online korku oyunu ve oyun bir farklılık yaparak bu sefer 3 ve 7 şeklinde, yani 3 tane palyaço katil 7 tane ergene karşı kapışacak. Bildiğimiz tarzda DBD Friday oyunları gibi bir oyun olacak. Oyunda kullanabileceğimiz bir sürü item olacak, eşya olacak. O zaman daha fazla uzatmadan sizi fragmanla baş başa bırakayım. Evet arkadaşlar, fragmanı izlediniz. İlgi çekici bir oyun gibi duruyor. Bu oyunun başında 13. Cuma'nın yönetici müdürü olması bir hype yaratıyor mu? Yaratıyor tabii ki de. Onun dışında 3 ve 7 şeklinde olması bir ilk, yani bu kadar fazla, yani 3 tane katilin 7 tane Survivor'a karşı, hani bir DBD'de 2 ve 8 modu istiyorduk ya, onun vücut bulmuş hali gibi gerçekten. Şu anda bu oyunun betasına kayıt olup ileride denemek isterseniz eğer şanslıysanız erken oynama şansı elde edebilirsiniz. Link açıklamada, oradan oyunun detaylarını da inceleyebilirsiniz. Geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu oyunu zaten biliyoruz ve bayağıdır da bekliyoruz. Outlast Trials. Arkadaşlar, bunun hakkında da paylaşacaklarım var. Aynı etkinlikte bu oyun ile ilgili oynanış da bulunduğu bir fragman paylaşıldı. Onu da hemen izleyelim.
To create overwhelming the total failure the dispensing of existence. To create constant, overwhelming pressure. Absolute failure control must be maintained.
We got fucking laws around here!
The prisoner cannot resist an assault upon identity.
What do
Establishment of guilt. Corrective study.
Look at that pretty face.
Progress and harmony. Self-betrayal. A subjugation of perception. Chemical encouragement. Doctrine over person.
This is for your own good.
The final confession, elaborate and inclusive, rather than terse, for an even greater emphasis upon the experience of personal rebirth. Political criminals are subjected to a literally fatal dispensing of existence by the promise of execution.
Evet, Outlast Trials halen bilmiyorsanız kendisi hem tek başınıza hem de 4 kişiye kadar co-op oynanabilen hikayeli bir korku oyunu ve yakında çıkış yapacak. Şu an aşağıda bulunan linkten Steam sayfasına gidip bu oyunun da kapalı betasına kaydolup şanslıysanız erkenden oyunu deneyim edebilirsiniz. O zaman bugünlük sizi bilgilendireceğim konular bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.